Selam Piper'cılar, selam Piper severler. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün yanımda abim Melih var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, bugün abim Melih'le beraber Gartic io oynuyoruz. Ama bu normal bir Gartic io değil, cezalı Gartic io oynuyoruz ve cezamız da su dolu leğene kafamızı sokmak. Şimdi ben çiziyorum ve bu arada konumuz şey, e, Brawl Stars ve beni sürekli oyundan atıyordu. Aslında bunu daha önceden e, çekmiştik ama dur, pil tasarrufu diyor. Dur. E, ama beni sürekli oyundan atıyor. O yüzden biz de şöyle bir şey yapmaya karar verdik. Sık sık puanlarımıza bakacağız ve beni attığında en çok kimin puan en çok puanı varsa o kazanacak. Evet, başlayalım. Biz çoktan başlamıştık da neyse boş ver. Şu anda yirmi sekize yirmi yedi oldu. beş saniye değil mi? Tamam. He he. Şöyle çizeyim ben sana bak. Şundan sana bir em, şundan anlatayım ben. Böyle gözleri kapalı.
Sınadi yedi yazdım var ya yanlışlıkla.
Sınadi ne de be anne be?
Ben
Sandy.
Sınadi yedi yazdım ya. Ne bakıyorsun?
Tam pardon, özür dilerim. Hem daha gelmedi, daha gelmesine çok var. Hadi bakalım. Sınadi yedi. Gerçekten de Sınadi yedi yazmış. Donamit mi? Donamit ne be?
Sudet. Ya çizemedim, elim kaydı.
Ne?
Ee,
Ne? Adam! Yanlışlıkla bir yere girdim. Reklam çıkacaktı. Son anda kestim. Cin. Hava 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 diyor. Gene. Gene geldi gene. Gene geldi gene. Bir ara bana da gelmişti. Evet, Rosa ve anam yanlışlıkla söyledim. Neyse ben de diğerini seçtim. Şimdi bak yine bir detay vereceğim. Ee, şimdi bak bu normal bir adam.
Hı.
Daha doğrusu bu bir mumya. Şöyle bir mumya.
Sos sana mı benziyor? Mumya. Dur mumya. Tamam.
Evet, şimdi çiziyorum.
Abi niye klavyeye girmiyorsun? Ha şükür. Yarı mumya?
Bak bu bu ne? Bu bir mumya.
Nasıl?
Bu elinde ne var? Brawl Stars hani bir şeyler olur ya. Onun nedir Brawl Stars neyleri?
Ekipman.
Alakası bile yok. Elindeki şey ne?
Silah.
Neresi silah?
Parfüm.
Şşt, bu ne bu ne?
Envanter.
Bu bir mumya. Ya oyunda mumya oyuncu var mı?
Ems. Ems.
Başka? Mor mor.
Mor.
Mavisi de var.
Ems değil mi?
Sokak.
Para.
Ya şu ne Allah aşkına? Bu ekipman mı Allah aşkına? Ekipman diyorsun, şey diyorsun.
İşte o, sen diyorsun ki o elindeki ne? O elindeki ne olacak?
Kart.
Ekipman.
Kart. Ne olabilir kart?
İşte senin gözü kapalı var diye onun kostümü.
Ne göz kapalısı ya?
Hani gözü kapalı var diyordun ya.
He. Ama hangi kostümü? Sandı, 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 sandı.
Bu
Ha tamam. Uykucu sandı. Şeyden ipucundan anladım.
hmm.
Uyku. Cur yazamadım. Cu. Sandy nasıl yazıyordu unuttum.
S A N D Y.
S A N D Y. Sandy. Uykucu. Uykucu sandy. Hadi iyi geceler. Hapiş hapiş. Buruc ne ya? Sürekli çıkıyor buruc. Buruc.
Bruce mu? Bruce.
Buruc yazıyor.
Bruce Nitan ayısına deniyor.
Ana keşke onu seçseydim ama neyse boşver. Zaten sorduğum için seçemez.
Nitan ayısının ismi.
Ee, bu bir hayvan. Hatta ben sana şöyle anlatayım.
Hayvan şu Nitan ayısını seçmedi zaten.
Hayvan karakterin kendisi hayvan.
Ha o zaman Crow'dur. Lu'dur.
Kural. Ne yapacaktım biliyor musun? Oraya e, yazıları böyle fıtık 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 yapacaktım. Üstüne C nokta O nokta koyacaktım. Ondan sonra öyle yanına da çizecektim.
İşte çok basit. <laughs>
sekiz bit.
Bu sürekli nedense bana geliyor.
Bir arada bana virüs sekiz bit gelmişti.
sekizi gördüğümüz zaten direkt bilir insan.
Yani sekiz bit virüs sekiz bit. Bir de yazı, yazı daha uzun olunca virüs sekiz bit oluyor.
Aynen.
Üsttekini anlayamadım ne diyor. Eh, en kolay ya. Bundan kolay şey mi var ya? Ya ben bunu rahat anlatırım ya. Bir çizsem.
Piper.
Bir çizsem. Bir çizsem.
Lan Piper değil mi?
Ne?
Lunar Piper. Türkçesi neydi? Kava ne kavalcısı ya? Falcı Piper ha, falcı.
Ah. Ah. Piper'la alakası yok.
Aa.
Bu ne?
He, fıçı.
Fıçının içinde e, eli kuruş görmüş.
Lan fıçı yazdım yanlışlıkla. <laughs>
Fıçı ne Allah aşkına, ne fıçı? Bak gözlü fıçı, gözlü. Yanlış. Daryl ya Daryl.
Ya yazılışı nasıl?
Da R R L Y. Da iki E ile Da R R L Y.
A. Y L I.
Yazsana. Da R R L
Öyle bir söylüyor ki dur Y L. L Y L Y.
L Y L sil. L Y.
Lan.
Ya oraya Y. Koyma. Son anda ben yazabildim. Son anda ben yazabildim. Abim yazamadı.
Ne yapayım?
Tamam da ben sana söylüyorum.
Sude.
Söyleyince biz bize.
Gıcıklık. Senin gıcık olduğun karakter. Can sos bir salmış.
Evet şimdi.
Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın.
Ha. Tabii ki de. Sen biraz önce karakter anlattığın karakterin hali. Biraz önce anlattığın karakterin hali.
Aa bu niye tekrardan geldi?
Bilmem ki. Bilmem. D J Frank. O Frank de bu D J Frank.
Acaba odayı yapan adam iki kere mi yazmış?
Olabilir. Çünkü o bir D J Frank.
Yoksa bir turda aynısı gelir mi?
Evet aslında olabilir.
Sude.
Hı.
Bak.
Hı. Ne? Ya. Ne? Bu ne be? Kral Lu.
Bu ne? Sude bu ne?
El.
El.
Ne biçim el? El çizme. O ne biçim el çizmektir?
Çizemedim. P R I M O.
Tabii ben... Biliyorum biliyorum. Tabii ben neden şaşırıyorsam senin çizimlerin bilgisayarda, telefonda olsa bile çok kötü. Nereden çizersen çiz senin çizimlerin çok kötü.
Aga bu arada otuz puan kaldı.
Kanalımın simgesi ama aynen şu renk. Şu renk ve kanalımın simgesi.
Pembe Lu. Ha senin kanalın mı?
Evet benim.
Ben de benimki sanıyorum. Pembe Lu. Lan aklım Lu'da kaldı. Dur Piper.
Pembe Lu diye kostüm mü var Allah aşkına? Pembe Piper.
Pembe Lu <laughs> yazacaktım.
Pembe Lu. Hayır, senin kanalın simgesi olsa Lu'nun pembe bir kostüm var mı? Pembe Lu diye bir kostüm var mı?
Aşırı basit.
Allah aşkına hadi.
Harflerden diyeceksin. Mor bir şey topluyorum.
Şşt.
Oyun modu.
Aynı. Ha, elmas kapmaca. Elmas kapmaca.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olun. Cristiano Ronaldo Arapça isimli insanları trollerim yazarsanız çıkar.
Ekmaz mı? Elmas. Bu klavye bana çok gıcık. Kapmaca. Oldu mu? Oldu.
Nasıl?
Ve elmas kapmaca.
Arkadaşlar kazanmanın son puan.
Evet Melu.
Kafasını Sude sokacak sanırım.
Kafasını su değil mi?
Ee, abi en bak bu en gereksiz daha gelmedi bu kostüm.
Sude sanırım kafası sıkıntı.
En gereksiz üç yüz taşlık kostüm ama daha gelmedi.
Kötü kraliçe ben.
Daha gelmedi diyorum.
Kötü, işte üç yüz taşlık daha gelmedi. Kötü kraliçe ben.
Ha gelmedi diyorum ya. Geldi yani. Geldi de gel diyorum ha.
Ya ben de.
Geldi.
O zaman hepsini yazacağım. İlk başta.
Hayır çok böyle gereksiz.
Ha o zaman Robo Mike.
Bak. E yaz. Bildiysen yaz.
Robo Dynamite mi yazacağım?
Evet, Robo Dynamite yazman lazım.
Ege bunun gerçek ismi Robo Mike. Ben Robo Mike diye.
Evet biliyorum Robo Mike'da. Adam Robo Dynamite yapmış.
Robot Dynamite değil mi?
Hayır. Aha evet evet robotmuş. Ya adam.
Ben de Robo yazıyorum yarım saat ya.
Ben de onun Robot Mike diye görüyorum ya işte robot diyorum Robo.
Evet arkadaşlar. Sude kafasını leğene daldıracak. Şok şok şok. Su dolu leğene beş saniye kafasını daldıracak. Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Oyunda bir hile var, neden biliyor musun?
Neden?
Normalde ilk şey olan daha önceden başladığı için onun puanı daha yüksek oluyor o da ilk giren. Ve o da ilk sen gir.
Sude.
Hı.
Bunun ardından yapacağım espri ne biliyor musun?
Ne? Kas, kası, kasık.
Yazık.
Bir git.
Yazık kafana. Ya.
Allah'ım ya bir git. Dur arkadaşlar biz şunu bir yollayalım. Aa bir de T S Kral geldi. Biz şunları bir yollayalım.
Biz bir leğeni hazırlayıp geliyoruz arkadaşlar.
Ve çok üzgünüm şu anda yani. Ya bir kere daha oynasak olmaz mı?
Olmaz.
Lütfen.
Hadi.
Ay tamam hadi ya. Beş tane. Çok fazla.
Evet biz leğeni hazırlayıp geliyoruz.
Evet. Leğeni hazırlayıp yanımıza da havlularımızı alıp geliyoruz. Arkadaşlar son anda bir değişiklik oldu ve cezam değişti. Limon yemek.
Evet limon yiyecek. Bir ısırık alacak limondan arkadaşlar.
Evet. Ve ben ekş, ekşiyi asla sevmem. Yani severim ama çok sevmem. Isırık almayacağım ya, yalayacağım.
Bir ısırık alacak. Bir ısırık al. Hadi.
Yiyorum. Önce bir yalayayım.
Daha sonra bir ısırık alırsın. Ve alıştıra alıştıra.
Bir dahaki şey yapalım. Bakkaldan eksi yüz alalım. Eksi yüz cezalı yaparım. Yani ben kaybedersem eksi yüz ceza yaparız.
Olabilir.
Sen kaybedersen başka bir şey yaparız. Çünkü sen ekşiye ve acıya bayağı dayanıklısın.
Olabilir.
Yiyorum.
Isır. Isır ısır güzelce ısır.
Çok sert ısıramadım. Isırılmıyor ki. Çok soğuk.
Önemli değil, önemli değil. Isır ha. Heh, yarısı şifa olsun. Heh. Kabuğuyla su değil. Şifa kabuğuna vardı herhalde biz.
Yok artık kabuğunu da yemeyeyim zahmet. Dur şöyle yiyeyim.
Yok yok kabuğu yeniyor. Ben de yiyorum valla. Tadı acayip iyi. İstiyorsan bak. Kabuğu mükemmel.
Çekirdek. Gördüğünüz gibi. Çekirdek. Allah'ım.
Dudağım yandı.
Ceza yedi.
Dudağım yandı. Bu kadar yeter mi?
Toko Ekambi için yemeği unutma.
Şşt, bu kadar yeter mi?
Bir ısırık daha al.
Allah'ım ya.
Bitireceksin onu.
Abartma.
Toko Ekambi için bir ısırık daha mı?
Tersi Toko Ekambi.
Futbolcu Toko Ekambi. Bir de son bir tane takipçilerin için.
Benim kaç takipçim var?
on iki. on iki.
on iki kişi için. O on iki kişi her kimse onlar için.
<laughs> yedi bildiğin. Bu sefer sayden yedi.
İki tane çekirdek çıktı.
Gözükmüyor ki. Bak. Ha, gözüküyor.
Ya of ya.
Şimdi tüm sevdiklerin için.
Like atan için. Like atan için.
Abone olanlar için.
Yorum yapanlar için.
Hepsini yapanlar için ve bildirimleri de açanlar için. Bu da son. Kendin için.
Yeter.
Ve daha son
Ne?
hayat kurtaranlar için. En son kendi sağlığın için. Hadi sonuncusu.
Limon yiyince sağlıklı mı olacak?
He, hadi. Evet.
Gördüğünüz gibi limonun çeyreğini yedim.
Evet, çeyreğini. Ben son şu ana kadar onu bitirmiştim.
Yarısını yedim ya.
Evet, hoş kal.
Al yedeme, al yemediğim tarafından ya.
Hayır git. Evet, görüşürüz.
Görüşürüz. Ee, cezalı bugün abimle, yanında abim Melih'le beraber cezalı Gartic io elleme oynadık.
Sizleri seviyoruz. Bu ne ya?
Ee, neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Yine çok eğlenceli bir cezalı video oldu. Daha çok cezalı video gelmesini istiyorsanız <laughs> like atıp abone olmayı unutmayın.
Anne.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay. Kapatma.